Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. İsmailağa Fıkıh Kurulu üyesi kıymetli hocamız Fatih Kalender'le birlikteyiz. Toplu Konut İdaresi tarafından bütün halkımıza yönelik olarak bütün vatandaşlarımızın faydalanacağı şekilde bir proje geliştirildi. 100.000 Sosyal Konut Projesi olarak bilinen ve medyada da sıklıkla yer alan bu proje hakkında Fıkıh Kurulumuza pek çok sual iletilmektedir. Bu konu hakkında Fatih Kalender Hoca Efendi'nin değerlendirmelerini rica ediyoruz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Bu meseleye öncelikli olarak iki aşamalı cevap vermek isterim. Birincisi icmali olarak net, caiz olup olmaması. İkincisi ise vereceğimiz bu fetvanın fıkhi mahiyeti, yani bir nevi analizi. Şöyle ki birinci aşamadan başlayacak olursak şu anda fetva kurulunda bu meseleye dair ki bu TOKİ'nin klasik sistemlerinden farklı bir sistem. Çünkü TOKİ'nin klasik sistemlerinde 6 ayda bir gelecek olan zammın, yani üretici ve tüketici endeksinin yansıtılması ve bu bağlamda fiyatın bir meçhuliyeti var idi genel anlamda ki biz buna fetva vermiyor idik. Ancak bu bahsettiğiniz yeni projede, yeni işlemde ise bunun olmadığı, sabit bir ödeme planı çıkartıldığı, sizin kendinizin bireysel olarak vadenizi geciktirmenizden kaynaklı farklılıkları göz ardı ederek, çünkü o hemen hemen her bir sözleşmede var olan bir sıkıntı. Normalde zamanında borcunuzu ödemeniz kaydıyla sabit bir şekilde ücretlendirme şeklinde yapılan bu projeye fetva verilmektedir bizim İsmailağa Fetva Kurulu'nda. Ancak şöyle söylüyoruz. Malumunuz şu anda bir projeye yazılma süreci vardır. Belli miktar para yatırıyorsunuz. Tabii belli niteliğe de haiz olmanız gerekir. Bu sisteme girdikten sonra, para yatırıp sisteme girdikten sonra aslında daha bir satış başlamış olmuyor. Kuraya tabi tutuluyorsunuz. Çünkü proje sınırlı ama talep edenler bu sınırdan çok fazla.
Bu kurada eğer isminiz çıkarsa, yani hak sahibi olursanız, diyoruz ki bu arkadaşlarımıza, bize sual edenlere, sizi bir protokol imzalatmak üzere bir sözleşme çıkartacaklar. Bu sözleşmeyle imza atmak suretiyle de akdi başlatacaksınız. İşte imzalamış olduğunuz o sözleşmenin şu anda biz ulaşamıyoruz. Yani şu anda o aşamaya gelinmediği için bu sözleşmenin ne olduğu hakkında bir malumatımız yok. Yetkili kişilerle yaptığımız görüşmelerde piyasada var olan TOKİ sözleşmelerinden farklı olmadığı beyan ediliyor. Ama tam mahiyetini de bilmediğimiz için vatandaşlarımıza diyoruz ki bize sual edenlere sisteme girin, kuraya girin. Kuranız eğer çıkacak olursa da imzalamış olduğunuz o sözleşmeyi bir fotokopi vasıtasıyla bize fetvaya gönderin. Tabii belki daha önceden gelmiş olabilir. Biz daha önceden de ulaşmış olabiliriz. Bundaki gayemiz şu. Sözleşme bazı haklar size tanımış olabilir. Oysa tanımış oldukları o haklar dinen caiz olmayan haklar da olabilir. Örneğin proje daha henüz bitirmeden devretme hakkı verebilir veya kiraya verme hakkı verebilir. Tabii ben bunları afaki olarak konuşuyorum. Oysa daha bir mal, ürün teslim alınmadan, ki bu bir istisna sipariş akdidir, daha bir bina yapılmadan o ürün üzerinde tasarrufa girişmek, yani alsat yapmanın fıkhen problemleri vardır. Bunun gibi bazı problemler olabilir. Bunları biz size dillendireceğiz. Bunlara riayet etmek kaydıyla akdinize devam edin. Ama bu bilgiyi şu anda veremiyoruz. Çünkü dediğimiz gibi sözleşmenin içerikten haberimiz yok. Çünkü sözleşme yok piyasada şu anda. Eski sözleşmelerin aynısı olduğu söyleniyor. O yüzden sisteme girsinler ve kurası da hayırlısıyla eğer çıkarsa imzalatacakları sözleşmenin bir nuskasını eğer bize gönderirlerse nelere dikkat edilmesinin gerekli olduğunu arkadaşlarımız telefon vasıtasıyla sual eden kişilere beyan eder ve ona göre sistemde yani akdini devam ettirirler. Netice olarak net olarak söylememiz gereken bu. Peki meselenin biraz fıkhi analizini yapacak olursak, yani ikinci aşamaya geçecek olursak, şimdi burada ilk bakışta şöyle bir işlem var. Sizin biraz önce de ifade ettiğiniz üzere <coughs> sisteme girdiğinizde belli bir miktarını kredi kullanıyor şeklinde, hatta %0.49'lardan bahsediliyor. 20 yıllık bir vade oranıyla sizde bir nevi kredi veriliyor. Ve bu krediyi veren kurum da banka. Hangi bankalar? İki tane devlet bankasından bahsediliyor. Bir de TOKİ var. Yani şöyle söyleyelim. Bu işi yapan Toplu Konut İdaresi, Kamu Bankası ve müşteri. Şimdi burada siz TOKİ'den daireyi alıp Daireye olan borcunuzu da bankadan kredi kullanarak öderseniz, yani meseleyi bu şekilde tasvir edersek, bu durumda bu bankanın devlet bankası olması sonucu değiştirmeyecek, bu caiz olmayacaktır. Yani şöyle denilemez. Efendim TOKİ'nin sahibi de devlettir. Devlet bankasının sahibi de devlettir. Yani tek bir şahıstır diyelim veyahut da işte kamudur. Dolayısıyla patron tektir. Her ne kadar kurumlar farklı olsa da benim bununla yapacağım akitle bununla yapacağım akit bir akit hükmündedir. O zaman burada faiz yoktur denilemez. Eğer dediğimiz gibi akdi iki aşamalı yaparsak, yani önce TOKİ ile malı alıp vadeli bir şekilde veyahut da peşin bir şekilde zimmetimize borç olarak yerleştirip daha sonradan banka ile ikinci bir kredi sözleşmesiyle borcumu oraya peşin ödettirerek ben bankaya vadeli ve fark ödeyerek bunu yaparsam bu elbette caiz olmaz. Ancak bu konuyla alakalı sistem içinde aktif vazife yapan ve üst düzeyde vazife yapan bazı arkadaşlarla bir vesileyle görüştüğümüzde bu konuyu biraz irdelediğimizde bize şöyle söylediler. Sistem bu şekilde değil. Yani bahsedilen bu iki banka ki bunlar kamu bankası, bunlar kredi vermeyecekler. Bunlar sadece TOKİ'nin tahsildarlığını yapacak. Yani vadeyi yapan kurum bizatihi evi satan kurumun kendisidir. Yani toplu konut idaresidir. Peki bunların vazifesi nedir? Bunların vazifesi siz tahsilatı yani parayı sizden alacaklar ve o parayı tekrardan o kuruma sizin namınıza verecekler. Bu işlemi yaptıklarından dolayı da komisyon alacaklar. Ve bu sabit bir komisyon, belli bir komisyon rakam olarak. Ama siz kredi kartı gibi dahi değil. Yani eğer parayı ödemeyecek olursanız, varsayın bir ay, iki ay ödemediniz, bu takdirde sizin namınıza TOKİ'ye para ödemeyecekler. Oysa kredi kartı sisteminde sizin namınıza para ödenir ve bankaya siz borçlanırsınız ve banka ondan dolayı sizden fark alır. Burada ise direktmen sizin borçlu olduğunuz kurum TOKİ olacak. Tabii bize anlatım bu şekildedir. Ve siz bankaya para ödememeniz durumunda bilgi verilecek falan müşteriniz para ödenmedi ve tabii temerrüde düştü kabul edilecek ve bu şekilde ona belli oranlarda faiz uygulanacak. Bu maalesef bütün sözleşmelerde var olan bir sistem. O yüzden diyoruz ki eğer siz zamanını geciktirmemeniz kaydıyla, yani borcunuzu harfiyen gününe gün ödeyeceksiniz. Burada yapılandırma gibi ikinci bir işleme bireysel olarak şahsi adınıza fetva sormadan girmedikten sonra TOKİ size vade yapmış. Bu vadeyi git falan banka üzerinden bana öde demiş. Çünkü vezne, TOKİ'nin veznesi yok. Oradan bunu yapacaksınız. Ve tek bir sözleşmeyle bunu yapıyorsa bunda fıkhen herhangi bir mahsur lazım gelmeyecektir.
O kurumun işte faizli bir kurum olmasının bir önemi yok. Yani bir müteahhit düşünün. Müteahhit size daireyi satacak ama diyor ki bana parayı işte benim hesabım falan bankada olduğu için o bankaya aylık olarak yatırırsın diyor. O bankanın faiz müessesesi olması onun hesabının orada olmasından kaynaklı sizin para yatırmanıza bir etken olmasa gerek. Yeter ki bir kredi işlemi olmasın. Bize verilen bilgiler de bu yönde olduğu için biz şu an aşamasında, şu an için diyoruz ki sisteme girin, kuraya girin. Kuranız çıkması durumunda da dediğimiz gibi sözleşmeyi bir nuskasını bize gönderirseniz orada en azından şunlara dikkat ederiz. Belki size bazı haklar tanınmışlardır ve bu haklar fıkhen tanınmaması gereken haklardır. O zaman siz hassasiyet sahibi olarak bunlara dikkat edeceksiniz. İşte örneğin devredebilme hakkı, biraz önce bahsettiğimiz gibi böyle bir hak tanınmış olabilir. Oysa fıkhen sipariş olarak verdiğiniz bir yeri daha henüz bitmeden, imar edilmeden, diğer bir ifadeyle teslim almadan onda tasarruf yapma imkanınız fıkhen mümkün değildir. İşte bunun gibi neleri yapın, neleri yapmayın şeklinde bir tavsiyelerimiz olacaktır. Ama şu anda onu bilemediğimiz için söyleyemiyoruz. Dediğimiz gibi sisteme girer arkadaşlarımız ve kurası çıktıktan sonra imzalamış olduğu sözleşmeyi de her ne kadar bankada sözleşme imzalasa da aslında bankadan bir kredi çekme olarak değil ki bunu açıkça ifade ediyorlar. Tek akit yapılıyor. Banka sadece tahsildarlığını yapıyor. Bu şekilde işlem ise ve ödenecek fiyatta sabit bir ücretse, herhangi bir değişkenlik söz konusu değilse bunda fıkhen bir mahsur lazım gelmez. Ama tabii şunu da beyan etmek gerekir. TOKİ bazı durumlarda sistem içinde devam ederken bazı projelerde kampanyalar çıkartabiliyor. İşte şu kadarı peşin öderseniz bu kadar borcunuzu düşürürüz şeklinde. Böyle bir işlem söz konusu olursa yine kardeşlerimize tavsiyemiz bu işleme girmeden önce şahısları adına bireysel olarak fetva sormaları. Çünkü bizim orada söyleyeceğimiz bazı farklılıklar olacak. Yani yapılandırma dediğimiz bu finans kurumlarında da var olan bir sistem. Borcu peşine çevirmek ama bu mukabilde belli bir miktarın düşürülmesi, davet taaccel diye tabir ettiğimiz fıkhi bir terimdir bu. Bu durumda eğer biz burada hilaful cinsi yani farklı bir para birimiyle bunu yaparsak ve ayrıldıkları zamanda da arada alacak verecek olmadığı zaman bu da fıkhen çözülebilecek bir meseledir ama bunu şu anda beyan etmenin bir manası yok. Ama böyle bir işlem olabilir ileriye dönük. Çünkü biz TOKİ'de bunu görebiliyoruz. Bazı noktalarda, bazı projelerinde böyle kampanyalar yapabiliyorlar. Eğer böyle bir kampanya olduğu zaman da yine hiçbir şey yapmadan önce şahıslar adına fetva sorsunlar ve kendilerine verilecek reçete doğrultusunda inşallah hareket ederler diyoruz. Rabbim ümmeti Muhammed hakkında hayırlı olmasını nasip etsin.
Görüntü itibariyle güzel bir hizmet. Çünkü hakikaten bir insanın ev sahibi olamaması ve ömrünün sonuna kadar kirada durması büyük bir sıkıntıdır. Çünkü hiç bitmeyen bir borçtur. 10 sene de olsa, 20 sene de olsa bir borcun nihai bir zamanı olması insanı rahatlatıyor. Ama düşünün ki ödediğiniz para hiçbir zaman boşluk doldurmayacaktır. Menfaatin mukabilinde verdiğiniz bir ücrettir. Bu ilelebet devam edecektir. Bu hakikaten büyük bir sıkıntıdır. Rabbim bu vesileyle de ev sahibi olmak isteyen ve evsiz olan din kardeşlerimize tez zamanda hayırlı bir şekilde yuvalar nasip etsin. Ve o yuvalarda huzurlu bir şekilde oturabilmeyi de cümle ümmeti Muhammed'e nasip eylesin inşallah.
Amin. Çok teşekkür ediyoruz hocam. İnşallah sözleşmeler kurulunuza ulaştığında daha detaylı sözleşme üzerinden de açıklamalarınızı dinlemek isteriz.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah bunu da yaparız inşallah.
Allah razı olsun.
Peki. Amin cümlemize.